Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere piramit oyununu anlatacağım. Oyunumuz 6 yaş ve üzeri kişiler için uygun bir oyundur. Oyunumuz 2 kişi oynanmaktadır. Oyunumuzun kazanılan dikkat, konsantrasyon, el-göz koordinasyonu, düşünme, strateji ve planlamadan oluşmaktadır. Şimdi hemen kısaca oyunumuzun içerisinde neler var bunlardan bahsedeyim. Oyunumuzun şöyle bir platformu bulunmaktadır. Oyunumuzda 15 tane siyah topumuz, 15 tane ise beyaz topumuz bulunmaktadır. Her oyuncu kendi alanına, önüne taşlarını dizer arkadaşlar. Sonrasında ise taşlarını teker teker sırayla koymaya başlayacak. Oyunumuz 3 defa oynanmalı. 3'ün ikisini kazanan oyuncumuz kazanmış sayılmaktadır. Hemen birinci kuraldan bahsetmek istiyorum. Yatay ya da dikey bir şekilde 4 tane aynı renk topumuzu koyduğumuz zaman 2 tane taşını alıp kendi bölgesine tekrardan geri koyabilir. Bunun avantajı nedir? Ne kadar fazla taşınız olursa elinizde o kadar fazla üst tarafa, yani piramidinizi tamamlayabilirsiniz. En üstte kalan bir tane taşımız kalacak ya piramidi yapmak için. Beyazsa beyaz kazanmış olacak, siyahsa siyah kazanmış olacak. Birinci kuralımız neydi? Yatay ya da çapraz. İlk dörtlüyü tamamlayan oyuncu iki tane taşı yukarıya çekiyor. Yani kendi alanına çekiyor. İkinci kuralımız yine dörtlü yapmayla alakalı. Diyelim ki ben buraya taşlarımı koydum. Siyah, siyah koydum. 4 tane dörtlü yaptım yine. Bu sefer de istediğim bir taşımı alıp kenara geçirebileceğim. Nasıldı? İstersek yatayı alıyorduk, istersek dikey, istersek de yan yana iki tane dörtlüden oluşan, yani dörtlü yaparak. Bir kuralımız daha var. Ben buraya siyah taşımı koydum. Buraya siyah taşımı koydum. Beyaz buraya bir taşını koydu. Beyaz buraya taşını koydu. Bu sefer ne oldu? En son taşını beyaz koydu. Burada da bir tane beyaz taşımızın olduğunu varsayarsak burada bir dörtlü oluştu. Buradaki dörtlüye buradaki beyaz taşını alıp buraya koyabilir üstüne. Yani dörtlünün üzerine beyaz bir tane taşını koyabilir. Neden beyaz koyuyor diye sorarsanız zaten siyahlar vardı. Beyaz zaten en son taşını koymuş olduğu için en son taşını koyup dörtlüyü kim yapıyorsa o taşını yukarıya koyabiliyor. Oyunumuz bu şekilde. Şimdi hemen nasıl oynanıyormuş ondan bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, beyaz başladı. Devam ediyor. Beyaz bir taş daha koydu. Siyah devam ediyor. Beyaz bir taş daha koydu. Devam ediyor. Siyah bir taraftan dörtlü yapmaya çalışıyor. Beyaz bir taraftan dörtlü. Ben ne yaptım? Beyazla onun dörtlü yapmasını engelledim. Şimdi sıra siyah, şöyle bir tane daha taşını koyalım. Pat, beyaz taşını dörtledi. Bu sefer ne yapacak? İstediği taşını geri çekebilecek. Ben buradaki taşlarımı alıyorum. Geri çekiyorum. Sıra siyahta. Siyah şuraya da koysa isterse bu taşını çeker. Buradaki taşı. Ben şuradaki taşını çekiyorum siyahında. Yani birinci neydi? Yatay yaptığımız zaman dörtlüyü istediğimiz bir taşımızı geri çekebiliyorduk. Sırada beyazlar var. Beyaz şöyle taşını koyduğunu varsayarsam siyah şöyle taşını koydu. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Ne görüyorsunuz? Ben iki tane farklı rengin dörtlü yaptığını görüyorum. Yani bu sefer ne oluyor? Ben bunu istersem buraya geçirebiliyorum. Geçirdim. Şimdi devam ediyorum oyunuma. Taşımı şöyle koydum. Ne oldu? İki tane istediğim taşı geri çekebiliyorum. Ben şu taşlarımı geri çekiyorum.
Geri çektiğiniz zaman avantajlı oluyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar burada çok fazla taşınız o kadar sizin için avantaj. Sırada ne var? Siyah var. Siyah taşlarını böyle koydu. Bunları geri çeker. Sırada beyaz var. Beyaz böyle koydu. Bunları çeker. Ne oldu? Sadece şu alanımız kaldı. Sırada beyaz var. Diyelim taşımı böyle koydum. Siyahını koyar. Şöyle koyduğunu varsa. Beyaz koydu. Siyah koydu. Siyahın başka etrafta taşı olmadığı için hiçbir şekilde şuradan alıp bunu buraya koyamaz. Yani dışarıdan taş alamıyoruz. Etrafımızda taş varsa yukarıya çıkabiliyoruz. Şimdi sıra beyazda. Beyaz taşını şöyle koy. Şimdi sıra siyah. Siyah taşını şöyle koy. Beyaz da böyle koysun. Ne oldu? Bu sefer ben burada da bir dörtlü yaptım. Beyaz da buradaki taşını alsın, buraya koysun. Şimdi sırada siyah var. Siyah taşını böyle aldı. Ne yaptı? Böyle bir dörtlü yaptı. İstediği taşını geri çekebilir. Şunları çekmek daha mantıklı. Bunları çektim geriye. Sırada ne var? Beyaz var. Beyaz taşını böyle koysa oynatabileceğimiz bir taş var mı? Hayır, yok. O yüzden hiçbir şey yapamaz. Taşımızı şöyle koyduk diyelim. Beyaz ne yapmalı? Burayı engelleyelim. Taşımı şöyle koydum, engelledim. Siyaha geçer. Siyah taşını şöyle koysun. Sırada beyaz var. Şuraya koyduğumuzu varsayarsak sırada siyah var. Siyah taşını şöyle koyarsa, beyaz böyle koysa yukarıdan bir taşını alabiliriz. Şunu alalım. Siyah taşını böyle koyduğu zaman bir siyah taşı yukarıya geçirebiliyor. Şuradaki yukarıya geçirsin. Bunu böyle koyayım. Bu sefer ne oldu? Hareket ettirebiliyor muyum? Hayır, ettiremiyorum. Siyaha geçer. Siyah bu sefer üst tarafa dizmeye başlayabilir taşlarını. Sonra sıra beyazda. Sonra sıra tekrardan siyaha geçecek. Beyaza geçecek. Beyaza geçtiği zaman beyaz buradaki taşını alıp buraya taşıyabiliyor. Bir kademe bir kademe çıkabiliyoruz. Yani ben buradayım. Burayı dörtlü yaptıysam bunu alıp diye buraya getiremem. Buradaydı taşım. Maksimum buraya getirebiliyorum. Şimdi arkadaşlar sıra siyahtaydı. Siyah taşımı aldım. Şöyle koydum. Ne oldu? Siyah beyaz, siyah beyaz oldu. Bu taşımı da aldım. Buraya koydum. Taşımı şöyle koydum. Üçlü yapabiliyorum zaten artık. Hiçbir şey yapamıyorum. Siyah isterse taşını şöyle koyabilir. Taşımı şöyle koydum. Sıra beyazda. Taşını böyle koydu. Siyah böyle koydu. Bu sefer ne oldu? Piramidimizi siyah tamamlamış oldu. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.